Hasta yaptım yani ben hükümet idaresi değil. Benim şeyim yani ondan sonra soğanlı yani ben çok yoğunum yani. İnan olamam bak. Benim damatım, benim damadım gelecek ona ev, ev kiralıyorum. Benim kayınpederim kayınpederim gelip ona kiraya ev arıyorum. İnan yoğunum.
Yeni Cami Mahallesi'nde bu yakında eski bir evin yıkılmasını yıktılar. Yıkılınca odunun enkazını ben burada aldım yakmak için fırında. Fırında yakmak için yararken bu odunun bu ağacın içinden bu makineyle yararken şu şekilde bir şey çıktı. Yardığımda arasından bu şekilde bir şişe çıktı. Şeyi açtım. Gördüğünüz gibi şey içini açtım, baktım. Bu evin tarihiyle ilgili bir yazılar çıktı. Geçmişini yazan bir tarih ve üç tane de adam fotoğraf çıktı içerisinde şu şekilde. Bunlar içerisinden çıktı. Mektup var içinde. Geç, evin tarihini yazan, dedesinin kim olduğunu yazan birini. Artı içerisinde bu bozuk paralar vardı. Bu şekilde bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş şeklinde bu, bu şekilde madeni paralar çıktı. Bu bin sekiz yüz altmış, altmış doğumlu dedem Yusuf Bahri Hacı Yusuf Efendi diye anılırdı. on üç Mart bin dokuz yüz elli üçte vefat etti. Bu evin yapıldığında ben bilmiyorum derler idi. Bugünkü tarihe kadar, yani on beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş tarihine göre yüz elli yıl önce yapılmış bir ev. Dedemin çocukluğundan bu evde kadar oturmuşuz. Mahkeme olarak mahkeme olarak kullanıl, kullanılırmış. Bu evin cadde üzerindeki dükkanların olduğu yer dam ve samanlık idi. bin dokuz yüz yetmiş yılında ben polis iken istifa edip Ankara'dan gelip İskilip'e yerleştim. Dam ve samanlık kaldırıp ardiye yaptırdım. O günkü tarihlete yapılan bir şeyde bu evin Milliyetçi Hareket Partisi Türkeş'in İskilip'e geldiğini ve oğlu yedi yaşındaki oğluyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin binasında çay içip elini öptüğü, Bahri olan yedi yaşındaki Türkeş'in elini öptüğünü tarihi anlatıyor.
beşinci ayın on beşi bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde. De bildim yani bir şey olduğunu. Acaba dedim ne diye şurada yere attım mı baktım iç şey içinde aldım. Burada bir yaşlı amcamız vardı. Hatta onu da çağırdım beraber bu bak dedim bir tarih olarak buraya bir şey saklamış bu şey. Beraber açtık mektubu şeyini içini okudum hacamcıya. Birlikte açtık yani bir tarih olduğunu bir aklıma geldi. Atmayı istemedim yani. Ben de bunu millet görsün diye bir tarih olarak atmadım yani.
İyi maşallah. Millet öğleyin bırakıyor neredeyse şey.